Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant videolarımıza, Random V P videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ancak videomuza devam etmeden önce yeni iki adet iki bin iki yüz V P çekilişiyle daha karşınızdayım ve önceki iki adet Random V P çekilişinin sonucunu, kazananları hemen göstermek istiyorum. Lütfen bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşın ki kazananlar bana ulaşsınlar dostlarım. Hemen şurada bakın, kazananları şuraya koydum. Bak görüyor musun? Bu şeyle koyuyorum artık arkadaşlar ki herkes görsün. Yeni iki adet iki bin iki yüz V P çekilişime katılmak için yapmanız gerekenler her zamankiyle aynı ve çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç. Dünyanın en basit şeyi, abone olursun, bildirimleri açıyorsun. Videoyu bir tane beğeni bırakıyorsun. Dünyanın en basit ikinci şeyi arkadaşlar ve video ile alakalı videoma normal bir ila altı arasında bir tane de olur, altı tane de olur anlamlı yorum yazıyorsun. Aynı zamanda ekstra bir şans istiyorsanız açıklamalarda linki vardır. Beni Instagram'dan takip edip fotoğraflarımı beğeniyorsun ve de Discord sunucuma geliyorsun. Discord sunucuma katıldıktan sonra da en iyi vuruş klipler bölümüne kliplerinizi atmayı unutmayın. Ondan video çekeceğiz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Çekiliş bir hafta sürecek. Hepinize bol şans. Videomuza geçelim. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi yine Ödepin'den açıklamaların üstünden siz de ucuza ve güvenilir şekilde random V P, Valorant'ta kostüm vesaire almak istiyorsanız Ödepin'e hemen uğruyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda Valorant kategorisi içerisindeki tüm kategorilere göz gezdirip kostümdür, yağmacıdır, asildir vesaire ne istiyorsanız hepsine bakıp güvenilir bir şekilde inceleyebilirsiniz değerli dostlarım. Ödepin'in linkini açıklamaların en üstüne koymuş olacağım. Bu videomda sizlerle beraber aslında yücelik V P paketimi alsam, elmas V P paketimi alsam diye düşünürken sadece sadece yüz T L param var. Tam olarak bundan dolayı da yüz T L'ye şu an iki yüz elli T L'den yüz T L düşmüş olan elmas V P paketini alacağım. yüz elli ila üç bin beş yüz V P arasında çıkıyormuş. Şimdi yüz T L'ye yüz elli V P çıkarsa üzülür müyüm? Üzülürüm. altı yüz V P çıkarsa üzülür müyüm? Hayır, üzülmem. Ama bin iki yüz ve üstü çıkartırsam o kadar mutlu olurum ki anlatamam size arkadaşlar. Sepete ekle deyip hızlı bir şekilde alıyorum. Sepetime gittim. Sipariş tamamla diyorum. Burada daha sonrasında arkadaşlar ödeme yöntemi olarak kendi Ödepin cüzdanımı seçiyorum. Bakiyemi öde deyip öde diyorum ve satın aldım. Hadi bakalım. Şu anda aldık. Bakalım şu anda siparişimiz hazırlanıyor diyor. Ve diyor ki burada sistem otomatik olarak dijital anahtarınızı gösterir. Sesli uyarıyla bildirir diyor arkadaşlar. Bizde saat şu an on dört on üç. Bakalım kaç dakika gelecek, hep beraber canlı canlı göreceğiz. Ve alı konuşurken konuşma esnasında V P'yi yolladılar arkadaşlar. Daha Valorant'a girmedim bile. Gerçekten inanamıyorum. Bakalım kaç V P kazandık. Hemen Valorant'ımıza girelim arkadaşlar hızlı şekilde. Bismillah, bismillah, bismillah. Kaydımızı başlattık arkadaşlar. iki bin yüz on dört V P'm var şu anda. Hemen hızlı bir şekilde V P kodumuzu, Ödepin'den almış olduğumuz V P kodumuzu gireceğiz. Abi umarım güzel bir şey çıkmıştır. Bakın bu tamamen şans meselesi arkadaşlar. Ve kodu üç, iki, bir diyerek bismillah deyip gönderdim arkadaşlar. Ve bakalım. <laughs> Abi oha kanka. Oha. <laughs> dört yüz elli T L'lik V P'yi, iki bin iki yüz V P'yi sadece ve sadece ciddi ciddi doksan dokuz T L'ye, yüz T L'ye aldım arkadaşlar. İnanamıyorum abi, hemen bir bakayım. dört bin üç yüz on dört V P'm var. Mağazada ne var abi? Yani şu an kökenliler bıçak bile alabiliyorum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. dört bin üç yüz on dört V P'm oldu. Aşırı güzel. Aşırı güzel. Bakayım ne alsak. Umarım siz de böyle şanslı olursunuz. İnşallah siz de böyle şanslı olursunuz. Dediğim gibi açıklamaların en üstünden güvenilir bir şekilde Ödepin'den alabilirsiniz arkadaşlar random V P'lerinizi.
Hızlı bir şekilde dereceli maçımızda görüşürüz arkadaşlar. Çünkü dereceli maça girmem lazım acilen. Vallahi bak nefret ediyorum. Nefret ediyorum ya şu Valorant'ta Bordo izleyip gelenlerden. Maça girdim. Maçta çocuğun nicki gizli, Cypher oynuyordu. Bot taklidi yapıyordu arkadaşlar. Cypher almış Instalog. Elmas iki rankında bir çocuk. İsmine baktım. İsmi Türk Baba Pro Gamer diye. Yani gerçekten neden böyle yapıyorsunuz? Bu şekilde troll yapanlar komik değil, bir şey değil. Yani Bordo mesela oynuyor. Hani Valorant yine oynuyor, anladın mı? İnanılmaz saçma sapan bir maç yaşadım ve inanılmaz sinirlendim arkadaşlar. Bunu söyleyeyim yani cidden. Neyse biz şimdi maçımıza, ikinci maçımıza aslında girdik.
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Sinan, Sinan bu Geberdi.
Hoppala, bir dakika.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi adam koşuyormuş ya üstüme doğru. Şimdi hemen ben ne yapıyorum? Vandal'ımı alıyorum arkadaşlar. Bu arada Vandal'ımın bu rengini aldığını bile unuttum yani, bak ciddi söylüyorum yani. O kadar sinirlendim ki önceki maçtan sonra. Gidip Vandal'ın rengini değiştirmişim, haberim yok abi. Ve Yoru oynuyorum. Neden Yoru aldım oğlum ben?
Yeme. Bak. Seyretme lan.
Şimdi baş başayız. Bu iş bende.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Geri gel.
<laughs> Oğlum ne yapıyoruz biz burada?
Spike yerleştirildi.
İnanılmaz.
Gidiyorum. Sahte ışınlanma. Başka yok mu? Gidiyorum.
Bir düşman kaldı.
Nice. Bakalım abi, şuradan bir push atalım. Oğlum ölsene. Kutudan elli tane mermi attım çocuğa ya. Bizim çocuktan full troll arkadaşlar. Onu öldürsene oğlum onu.
Geçit kapandı. Tabaktı. Gidiyorum.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Sahte ışınlanma.
Yapma oğlum be.
Sen ne ayaksın?
Mid gelir mi? Bir anda. Steps.
Çekil.
Yani bir kaybol kardeşim benim.
Sakın kalkma.
Ne görecekler ki?
Nice.
Işınlanma. Gidiyorum. Sahte ışınlanma.
Tertemiz takım, işte budur ya. Abi şu maçı alacağız kardeşim bak. Bu maçı kesinlikle kesinlikle alacağız. Helal lan.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Oğlum ne oluyor kanka? Ya. Ya öyle panik yaptırırlar işte adama kardeşim, yapmayacaksın. Ya, sakin olacaksın.
Yük yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Buradayım. Döneceğim. Sahte ışınlanma.
Herkese vurdum artık, ölün de yani.
Em çıktı.
Wait. Let's go. Helal lan bana, yemin ederim var ya mükemmel bir insanım ya kardeşim. Orada ölme ya senin ben. Vur oğlum artık. Ah be Jett'im be. Ah be aslanım benim be. Vur artık be paşam be. Kimse kimseyi vurmuyor. Ve Payso. Biz orada side'a girmişiz. Çocuk plant'i, spike'ı aldı gitti.
Spike taşıyıcımız öldü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
İşin bitti.
Niye?
Ya abi ben daha ne yapabilirim ya? Gerçekten inanamıyorum. Yani her şeyi deniyorum arkadaşlar. Her yolu deniyorum yani. Evet, bir tane daha maçı bir troll yüzünden yine veriyorum. Trollerden bıktım. Gerçekten bıktım bu arada yani. Çok ciddi şekilde söylüyorum arkadaşlar.
Gözlerini kapatalım.
Ama yapacak bir şeyim yok abi.
Tıklayalım. Yem çıktı.
O ne yapıyor oğlum burada? <laughs> What the...
Spike B'de düştü.
Ne? <laughs> Bravo dostum, bravo. Sen adamın dibisin kardeşim benim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şuna bak. Son turda ekstra plays'ler. Çok güzel. Abi çocuk bela attı ya. İnanamıyorum ya. Vallahi inanamıyorum arkadaşlar ya. Valorant'ta maç kazanmak niye bu kadar zorlaştı babacım? Böyle bir şey olabilir mi? Valorant'ta artık maç kazanmak hani dünyanın en zor şeylerinden bir tanesi olduğu için. E bir de tabii böyle boktan map'ler getirdikleri için oyuna. Yani yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Yani şu map'in ben de anasını avradını s- Hemen geri doğru kaçıyorum. Bir dakikanızı rica ediyorum. Ve şimdi Heaven'a doğru uçuyorum. O ne kanka?
Hepsi benim.
Vanish bir Cypher. Abi Cypher öl artık.
Bir düşman kaldı.
Nice. Çocuk ölümsüz çıktı abi. Dalga mı geçiyorsun ya? Oh be. Oh be.
Bir düşman kaldı.
Oğlum ne oluyor? Atladım ben buraya direkt. Vallahi. Cypher hadi kardeşim.
Hızlı bitti.
Yallah artık. Yallah. Atlıyorum artık, yeter ya.
O ne abi öyle? O neymiş ki arkadaşlar öyle? Onu vurun. Onu da biz vuralım.
Bir düşman kaldı.
Onu da vuralım. Nice. beş can kaldım. Gerçekten yüz kırk beş vurdu çocuk bana.
I will, I will try to.
Kardeşim koşuyoruz.
Ne görecekler?
Şu birinci.
Ne görecekler?
Nice. Alalım onu. Nice nice nice. Plant. Çok iyisiniz abi takım. Ben de çok iyiyim tabii ki arkadaşlar. Sadece takım değil. Onu alır giderim. Onu alır giderim arkadaşlar. Onu duydum çünkü. Üstünde kardeşim vur şunu. Nice. Bu kadar ya. Maça geri döndük ya kardeş. Bu kadar basit. Comeback atılıyor temizinden. İşte budur abicim. elli can nedir ya? Hayırdır lan?
Bir düşman kaldı.
Ya hadi onu vurun şunu ya. Vur lan. Nice.
Öldü.
Off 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 off. Let's go bro, let's go.
Ne görecekler ki?
Oh wait. Oğlum ne oluyor? Eee. <laughs> Oğlum. Oğlum oha.
Son on saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl ya?
Spike A'da düştü.
Nasıl ya? Ya hayır ya. Of be. üçe beşlik kaybettik tur abi. üçe beş. Entry aldık. O kadar şey yaptık.
Bir düşman kaldı.
Nice. Abi çok iyi.
Falan filan dersin, falan filan dersin.
One mid. Aa mid mid. Burada lan çocuk. Vallahi burada. Doğru vurdum. One more mid guys, I think. Careful. Watch me, watch me.
Son on saniye.
Dengesizleştiriyorum.
Spike yerleştirildi.
<laughs>
Orada.
Mid steps.
Spike yerleştirildi. Izdıraba gerek yok. Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Nice.
Orada.
In smoke. Nice. Abi inanılmaz. <laughs> Ya abi.
Taraf değişti.
Careful stun.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki?
O stun ne kanka öyle? Hiçbir işimize yaramadı yani o stun bizim. Oğlum ne oluyor? Smoke'tan blok yedim ya. Haydi G G. G G's. Abi inanılmaz. Mahvolduk burada arkadaşlar. Mahvolduk ya. Şu maçı kazanacağımı bile düşünmüyordum ama kazandık arkadaşlar. Allah razı olsun yani gerçekten bizden de. Evet bu da böyle Ödepin'den sadece ve sadece yüz T L'ye dört yüz elli T L'lik iki bin iki yüz V P'nin neredeyse bedavaya dörtte bir fiyatına almış olduğumuz güzel mi güzel bir videoydu. Açıklamalarının üstünden siz de Ödepin'e gidip ucuza bir gün şekilde random V P alabilirsiniz. Aynı zamanda kostüm falan filan istiyorsanız da yine Ödepin'den alabilirsiniz dostlarım. Çünkü biliyorsunuz ki kostüm dendiği zaman, V P dendiği zaman Ödepin Türkiye'de bir numara. Aynı zamanda Ödepin'in dev Instagram çekilişi var, açıklamalarda linkini koymuş olacağım ve benim kendi Instagram adresim ve Discord adresimin linkini de açıklamalara koymuş olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. iki bin iki yüz V P hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın. Bay bay.